Güzellik tarih boyunca belki de herkesin olmayı arzu ettiği bir şey. Sonuç olarak estetik her zaman çok önemli bir husus olmakla beraber günümüze kadar kendini çok farklı konularda geliştirerek devam etmiş bir aslında alan. Güzellik ve kozmetik konsepti insanlığın hani dünya üzerinde yerleşimi kadar neredeyse çok eski. Hatta arkeolojik bulgulara bakıldığında milattan önce 4000'li yıllarda kozmetik ürünlerin üretildiği, bitkisel ve hayvani bir takım materyallerden üretildiği yapılan kazı sırasında ortaya çıkmış bir konu. O yüzden kozmetik deyip geçmemek <laughs> gerekiyor. O zamanlar bile çok önemli olmuş. Hatta ben Mısır Arkeoloji Müzesi'nde saç boyalarını görmüştüm. Çok enteresan, çok doğal böyle renklerde sarıya boyanmıştı mesela mumyanın saçı. Tarih boyunca bunu geliştirerek insanlık devam ediyor. Yani bitkileri evcilleştirmeye başladığında yerleşik düzene geçiyor. Yerleşik düzenine geçtiğinde de bitkileri çok amaçlı inceliyor. Yani bunlardan boya yapımı olsun, işte bunu farklı anlamda şifalı yönleri olsun. Hani baktığımızda çok bu alanda yapılan geniş aslında çalışmalar var tarihte. Ve bir satıcı olarak bizlerin de eğer bu alandaysak bu işin hem geçmişini hem bugününü ve gelecekte ne olacağını da aslında çok iyi takip ediyor olmamız gerekiyor. Çünkü klasik beauty market dedikleri işte kategoride ya da güzellik salonlarında ki en büyük aslında ki sorunsal yeterli bilgiye ve eğitime sahip olmayan satışçıların satış görevlilerinin yanlış aslında önerileri. Burada en önemli şey ürün özelliklerini çok iyi bilmek. Satılan ürünlerin işte sabunların, kremlerin, pomatların, mesela örnek veriyorum çok basit bir şey. Diyelim ki işte bir şey mesela pomat. Şimdi arada çok basit bir fark var. Pomat merhemin aslında İtalyanca ve Fransızca ikinci adları. Dolayısıyla şimdi pomat yağ temelli bir şey ve suyla çıkmaz mesela. Şimdi pomat güneşe çıkıldığında temizlenmezse ya da iyi temizlenmezse leke bırakma unsuruna dönüşüyor. Şimdi burada düşünsenize, kaş yapayım derken yanlış bir şey verdiğinizde işte göz çıkartabilirsiniz. Kremlerle pomatların en büyük farkı, kremler su bazlıdır, pomatlar yağ bazlıdır. Mesela en basiti pomatlarda lanolin ve vazelin kullanılır katı yağ olarak. İşte kremlerde ise farklı yağlar tercih edilebilir. Şimdi bu çok geniş bir konu olduğu için buna girmek istemiyorum ama ne yaparsanız yapın, ne satarsanız satın ürününüzü çok iyi bileceksiniz. Bu birinci kural kozmetik ürün satışında.